Merhabalar. Onca Matematik YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Fİ yayınlarının çıkarmış olduğu altıncı sınıf Define Matematik fasiküllerinden dördüncü fasikülün çözümlerini yapmaya devam ediyoruz. otuz ikinci sayfanın çözümlerini inceleyeceğiz. Zenginleştirilmiş etkinlikler kısmımız başlıyor bu sayfayla birlikte. Bakalım birinci sorumuz bize ne diyor? Aşağıda verilen A ve B marka pirinçlerin birer kilogramlarının fiyatları birbirine eşittir. Buna göre on altı kilogramlık B marka pirincin fiyatının kaç lira olduğunu bulunuz diye sorulmuş. Bize verilen bilgi bunların birer kilogramlarının fiyatlarının birbirine eşit olduğu. Şimdi öncelikle biz A marka pirinç için şu işlemi yapalım. A için çalışıyoruz şu anda, A marka pirinç için. Hemen bir kilogramının fiyatını bulalım. Bakın on kilosuna otuz, üç yüz yirmi yedi virgül beş lira para ödenmiş. Şimdi o zaman bir kilosunun fiyatını nasıl buluruz? E, bu fiyatı ona bölerek. Yani biz ne yapacağız? üç yüz yirmi yedi virgül beşi bakın ona böleceğiz. Şimdi kısa yoldan bölme işlemi yapalım hemen. E, bir ondalıklı sayıyı ona bölmek demek virgülü bir basamak sola kaydırmak anlamına geldiği için hemen bir basamak sola kaydırırsak bakın demek ki bir kilosu otuz iki virgül yetmiş beş liradır diyebiliriz. Bu aynı zamanda B marka pirinç için de geçerli. Yani B marka pirincin bir kilogramının fiyatı da otuz iki virgül yetmiş beş liraymış. Şimdi o halde bize on altı kilosunun fiyatını soruyor B için. Hemen B için işlem yapacaksak ne yapacağız? bir kilosu otuz iki virgül yetmiş beş ise on altı kilosu bu fiyatın on altı katıdır. Yani biz otuz iki virgül yetmiş beş ile on altıyı çarpacağız. Peki sanki hiç virgül yokmuş gibi öncelikle çarpalım. Sonra basamağın yerini belirleyelim. altı kere beş otuz, üç elde. altı kere yedi kırk iki, üç de elde kırk beş, dört elde. altı kere iki on iki, dört de elde on altı, bir elde. altı kere üç on sekiz, bir de elde on dokuz. bir kere beş beş, bir kere yedi yedi, bir kere iki iki, bir kere üç üç. Burayı da toplarsak bakın burası sıfır, burası on, yedi altı on üç, bir de elde on dört, bir elde. dokuz iki on bir, bir de elde on iki, üç bir dört, bir de elde beş. Şimdi virgülden sonra toplamda kaç basamak var bakın. Çarpma işlemimizde iki basamak var. Demek ki bizim bulduğumuz sonuçta da virgülden sonra iki basamak olmalı. O halde virgülün yeri de burası olacak bakın. O halde sonucu kaç bulduk direkt? beş yüz yirmi dört bulduk diyebiliriz. Demek ki B marka pirincin de on altı kilosunun fiyatı beş yüz yirmi dört liraymış.
Gelelim ikinci sorumuza. Başlangıç noktasına iki buçuk kilometre uzaklıkta bulunan bir yarışmacı sabit bir hızla bir virgül altı saat boyunca koşmuştur. Bu yarışmacının bu süre sonunda başlangıç noktasına olan uzaklığı on beş virgül üç kilometre olduğuna göre yarışmacının saatteki hızı kaç kilometredir diye sorulmuş. Şimdi buradan koşmaya devam ediyor koşucumuz. Nereye kadar koştuğunu bilmiyoruz. Diyelim ki buraya kadar koşsun. E, o halde buranın tamamının uzaklığı, bakın başlangıç noktasına uzaklığı burası on beş virgül üç kilometreymiş, bakın şu uzaklık. Şimdi bizim, e, saatteki ortalama hızını bulabilmemiz için şu gösterdiğim uzunluğu bulmamız lazım. Bunda nasıl buluruz? Tamamı on beş virgül üç kilometreydi. iki buçuk kilometrelik kısmı çıkarırsak geriye, e, bizim bulmak istediğimiz, yani ortalama hızını bulacağımız olan o uzunluğu, e, bulmamızı sağlayacak. Hemen şurada yapalım bakın. on beş virgül üçten iki virgül beşi çıkaralım. Virgül hizasını bozmadık. üçten beş çıkmadı. on üçten beş çıktı. sekiz kaldı. dörtten iki çıktı. iki kaldı. Burası da bir. Demek ki on iki virgül sekiz kilometreymiş bakın. O halde biz istediğimiz uzunluğu bulduk. Burası da on iki virgül sekiz kilometre. Şimdi on iki virgül sekiz kilometreyi bunu yazalım. Şöyle on iki virgül sekiz kilometreyi bir virgül altı saatte koşmuş. Bize saatteki hızını, yani bir saatteki hızını soruyor şimdi. bir saatte kaç kilometre koştuğunu bulmamız gerekecek. Şimdi biz ne yapacağız aslında? Saat kısmını bir yapmak istiyoruz. Bunun için de ne yaparız? Tabii ki de bunu kendisine böleriz. Yani bir virgül altıyı bir virgül altıya bölersek bir elde ederiz. O halde kilometre kısmını da bir virgül altıya bölmemiz gerekir. Peki o zaman soru işaretindeki, e, sayımızı nasıl bulacağız? on iki virgül sekizi bir virgül altıya bölerek bulacağız. Peki bunu şöyle yazsak, bir şeyi hatırlatmak için böyle yazıyoruz. Yazabiliriz. bir virgül altı dedik. Şimdi iki sayımızda da virgülden sonraki basamak sayısı eşit mi? Evet, ikisinde de bir basamak var. O halde biz sanki burada virgül yokmuş gibi işlemi yapabiliriz. Yani yüz yirmi sekizi on altıya bölüyormuş gibi işlem yapabiliriz ki yüz yirmi sekizi de on altıya bölersek sekiz olarak buluruz. Demek ki saatteki hızı bakın sekiz kilometreymiş diyeceğiz.
Gelelim bu sayfamızın son sorusuna. Aşağıda verilen dikdörtgene eş olan dikdörtgenler kullanılarak şekil birdeki uzunluk oluşturulmuştur. Buna göre şekil birde kaç tane dikdörtgen kullanıldığını bulunuz diye sorulmuş. Şimdi eş olan dikdörtgenler demek ne demek? Yani kısa kenar uzunlukları da birbirine eşit, uzun kenar uzunlukları da birbirine eşit olan dikdörtgenler anlamına geliyor. Şimdi burada tekrar eden şekil hangisi? Ona bakalım. Şimdi farkındaysanız şöyle L gibi durumlar bakın tekrar ediyor. L çizerek sanki iki tane dikdörtgen kullanılarak bu şekilde L çizerek devam eden bir durum söz konusu. Peki bunları şöyle ayıracak olursak bakın. Şu şekilde, bu şekilde, bu şekilde ayıralım bakın. Buradan böyle ayrılacak. Devam ediyor, ediyor, ediyor. Bakın buradan bu şekilde ayrıldı. Buradan bu şekilde ayrıldı. Şimdi acaba şuraya kadarki olan uzunluğumuz kaç santimetre? Öncelikle bir bunu bulalım. Bu da ne yapıyor aslında? Bir kısa kenar uzunluğuyla bir uzun kenar uzunluğunun toplamı oluyor. Peki onu bize vermiş bakın. Kısa kenar uzunluğu üç virgül iki santimetre. Uzun kenar uzunluğu da yedi virgül dört santimetreymiş. Burayı toplayalım bakın. Burası altı yapar, burası da on yapar. Demek ki bu uzunluk on virgül altı santimetreymiş. Peki acaba bundan kaç tane kullanmış? Bakın burası da on virgül altı santimetre. Burası da on virgül altı santimetre. Devam ettim. Burası da on virgül altı santimetre. Burası da on virgül altı santimetre. Burası da on virgül altı santimetre. Acaba kaç tane on virgül altı santimetre kullanılmış? Bunu bulacağız. Bunun için de bakın şurayı temizleyecek olursak buranın toplam uzunluğu ne kadardı? Bakın burada söylüyor yüz altmış dokuz virgül altı santimetre diyor. Demek ki biz ne yapacağız? yüz altmış dokuz virgül altı santimetreyi on virgül altı santimetreye bölmemiz gerekecek. Peki işimiz biraz kolaylaştı çünkü iki sayımızda da virgülden sonraki basamak sayısı eşit. İkisinde de bir basamak var. O halde sanki virgül yokmuş gibi bölme yapabiliriz bakın. Yani bin altı yüz doksan altıyı yüz altıya bölüyormuş gibi işlem yapabiliriz. Peki bölelim hemen şurada bakın. bin altı yüz doksan altıyı yüz altıya böleceğiz. Şimdi birin içinde yüz altı yok. on altının içinde yüz altı yok. yüz altmış dokuzun içerisinde yüz altı bir defa var. Buraya yüz altı yazarsak bakın burası üç, burası altı, burası sıfır. altmış üçün içinde yüz altı yok. altıyı indirdik. altı yüz otuz altının içerisinde yüz altı. altı kere var bakın. Burası da altı yüz otuz altı yapar. Çıkarırsak sıfır olur. Demek ki on altı tane on virgül altı kullandık. Peki bize ama dikdörtgen sayısını soruyor. Buna dikkat edelim. Şimdi o zaman şuraya bir dikdörtgen sayısı diyelim.
Dikdörtgen sayısını nasıl buluruz? Bakın biz her on virgül altı kullandığımızda kaç tane dikdörtgen kullanıyoruz? Bakın bir, iki tane. Her on virgül altıda bakın bir, iki, bir, iki. Yani hepsinde her bir on virgül altıda iki tane dikdörtgen kullanıyoruz. O zaman biz on, on altı tane on virgül altı kullandık. Her birinde iki tane dikdörtgen kullanıldı. O halde toplamda bakın otuz iki tane dikdörtgen kullanılacağını söyleyebiliriz ki bu da gerçekten ayırt edici güzel sorulardan biri olmuş. Evet, bu sayfanın da çözümlerinin sonuna geldik. Bir sonraki sayfanın çözümlerinde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.